Elhamdülillah, elhamdülillah. ثم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: استعيذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, yüce dinimiz İslam sadece vicdanlara hapsedilecek olan bir inanç manzumesi değil, hayatımızın bütün safhalarını kuşatması gereken bir hayat nizamıdır. Dolayısıyla imanla şereflenen her Müslüman, İslam'ın emir ve yasaklarına uygun olarak yaşamak zorundadır. Zaman ve mekan ne olursa olsun, Müslüman hayat programını İslam'a göre çizecektir. İmanda samimi olmanın ölçüsü de budur. Samimi iman sahibi olan her Müslüman bilir ve kesin olarak inanır ki yüce dinimizin verdiği her emir insan fıtratına ve ruhuna uygun, insanın saadetine ve kurtuluşuna vesiledir.
İşte şanlı dinimizin kurtarıcı emirlerinden biri de Müslüman hanımların örtünmesi, yani tesettürüdür. Tesettür, Allahu Azimüşşan'ın kesin emridir. Tesettür, Allah'a itaat ölçüsüdür. Tesettür, şereftir, fazilettir, saadettir, hürriyettir. Her emrinde mutlak hikmet sahibi olan Yüce Rabbimiz, hayat kitabımız Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyururlar. Ey Nebi, hanımlarına, kızlarına ve müminlerin kadınlarına söyle. Kendilerini baştan aşağı örten dış elbiselerinden giyip örtünsünler. İşte böyle giyinmeleri onların tanınması ve incitilmemesi için en uygun olan budur. Allah çok bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Aziz din kardeşlerim, örtünmek, İslam hanımının hürriyetini gasp etmek, medeni haklarını çiğnemek değil, bilakis iade etmektir. Evet, örtünmek, Allah'a, peygambere, Kur'an'a ve İslam'a inanan mümin kadınlar için mukaddes bir emir, açıklık ise bu emre küstahça bir isyandır. Kainatta hiçbir varlık gösteremezsiniz ki zarfsız, kabuksuz, yapraksız olsun. En basitiyle her zaman yediğimiz karpuzu, kavunu, elmayı düşünün. Onlar bile bir zarf, bir kabuk ve bir yaprak ile örtülüdürler. Şu halde Müslüman hanımı da zarfsız, kabuksuz ve örtüsüz olamaz. Onun örtünmesi imanının ve hayasının açık bir ifadesidir.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde haya imandandır. İman ise cennete götürür. Başka bir hadisinde ise haya yani utanmak güzeldir. Fakat haya kadınlarda ise çok daha güzeldir buyurmuşlardır. Değerli müminler, onun içindir ki Müslüman ana ve babalar kızlarına, gelinlerine örtünmenin faziletini, haya perdesinin yüceliğini öğretmek zorundadırlar. Müslüman kız ve gelinlerin haya perdelerini çatlatarak, çorabı, mantoyu, eşarbını atarak, mini eteklerle, daracık pantolonlarla sokaklarda dolaşması Müslümanlıkla asla bağdaşamaz. Müslüman kadını katiyetle bilmelidir ki hayasını kaybettiği an her şeyini kaybetmiştir. Haya olmadığı müddetçe zenginlik, güzellik, mevki ve makam hiçbir işe yaramaz. İslam'ın ilk örtünme emri geldiğinde o zamanın kadınları ayeti kerimeyi duyar duymaz hemen niçin örtünüyor da bugünün Müslüman hanımları defalarca bildirildiği halde örtün emriyle alay edercesine açılıyorlar. Hiç çekinmeden, hiç utanma belirtisi göstermeden en mahrem yerlerini açığa vuruyorlar. Kıymetli kardeşlerim, bütün bunların sebebi birer baba, birer ana olarak üzerimize düşen görevlerimizi yapmadığımız, kızımıza, gelinimize İslam'ın iffet ve faziletini öğretmediğimiz içindir. Daha doğrusu bizler İslami şuura eremediğimiz gibi bu konuda çalışmaların da yetersiz olmasından kaynaklıdır. O halde müminler, eğer bütünüyle İslami bir hayat yaşamak istiyorsak, Ailenin ve toplumun temeli olan kadınlarımıza ve yarının anaları olacak kızlarımıza İslam'ın edep ve adabını öğretmeliyiz. Örtünmenin büyük bir şeref ve fazilet olduğunu kavratmalıyız. Her Müslüman hanımı ve kızı bilmelidir ki, asalet ve fazilet, kurtuluş ve saadet Allah'ın emrettiği gibi yaşamakla mümkündür. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Sadakallahul azim.